Herkese merhabalar. Muğla Milas Kazıklı'dayız. 3 dönüm zeytinlik içerisinde yola cephemiz 160 metre olan yola sıfır bir zeytinlikten bahsediyoruz. Daha önce biz buranın çekimini yapmıştık. Fakat herhangi bir bakım yoktu. Mal sahibimiz taş duvarlarıyla sınırlarını belli etti. Komple arazinin içini büyük kepçelerle açtı. 5 milyon şu anki istenen rakamı. 5 milyona burası alınır mı derseniz bence alınır. İyi bir yatırım. İleride size iyi paralar kazandırabilecek bir bölgedeyiz. Kazıklı Koyu'na 5 dakikalık bir mesafedeyiz. Akbük merkeze de aracınızla 5 dakika uzaklıktayız. Kazıklı Köyü'nün hemen dibinde, Milas Havaalanı'na da 45 dakika uzaklıktayız. Burada ne yapılır? Burada her şey yapılır. İstenirse birkaç kamyon toprak getirilip burada tarım da yapabilirsiniz. Zeytinlerinizi hasat da edebilirsiniz. İstenirse şuraya bir konteyner atıp komple deniz manzaralı bir yazlığınız da olabilir. 5 milyon ileride burası size ciddi paralar kazandırabilir. İmar açılır mı, açılmaz mı? Bu konuda herhangi bir fikrim yok. Ama imar açılsa ne olur, açılmasa ne olur? Sizin yeter ki bir yerlerde araziniz olsun. Doğal afetler Allah vermesin çok sayıda olmaya başladı. Seller, depremler gibi. Tabii alnımızda ne yazıyorsa mutlaka onu yaşayacağız. Ama bir yerlerde toprak yatırımı yapın. İş tarıma dönüyor. Tarım konusunda çok büyük sıkıntılarımız var. Yarın öbür gün kendiniz burada domatesinizi, biberinizi, her şeyinizi yetiştirebilirsiniz. Konteyner atacaksınız buraya. Elektriği nasıl alacaksınız? Elektrik artık günümüzde çok zor değil. 10 tane panelle bütün elektrik ihtiyaçlarınızı giderebilirsiniz. Su konusuna gelirsek arazinizde bir çalışma yaparsınız. Şayet su görünüyorsa sondajla suyunuzu halledebilirsiniz. O da yoksa su kaynakları bize çok yakın konumda. Traktör veya taşıma araçlarıyla 5-6 tonluk bir depo koyup su ihtiyacınızı da buradan karşılayabilirsiniz. Bence bir yerlerde mutlaka bir araziniz olsun, toprağınız olsun. Dediğim gibi iş tarıma dönüyor. Yarın öbür gün insanlar köylere göç etmek zorunda kalacak. Büyük şehirler artık bence kaldırmıyor. Maddi manevi olarak insanları yıpratmaya başladı. Burada hayatı yavaşlatırsınız. Doğanın içerisinde oksijeni bol olan bir bölgede aracınızla istediğiniz yere erişiminiz kolay. Ege kıyılarındayız biz. Kazıklı Koyu dibimizde. Akbük'ün bütün koyları hepsi ayağımızın altında. Araç girişini de yapmışlar arazimize. Arazimiz oldukça iyi. Drone görüntülerini de ekleyeceğim. Yol cephesindeyiz. Bu görmüş olduğunuz yol Bodrum yolu. Dağ yolu diye geçer bizde. Buradan gittiğiniz takdirde 40 dakikada havaalanında oluyorsunuz. Bodrum'a uzaklığımızda 1 saat mesafede. Kuşadası yakın 175 kilometre. Aydın merkez 100 kilometre. İzmir 125 kilometre uzaklıkta. Lokasyon olarak harika bir konumdayız. Buradan baktığımız zaman kapanmaz bir deniz manzaramız var. Şu sınırdan itibaren 160 veya 170 metre yol cephemiz var. Sınır noktamız şurası.
Dediğim gibi konteynerinizi şuraya koyduğunuz zaman isterseniz yazlık, isterseniz yaz kış oturabileceğiniz bir alan yaratabilirsiniz. Tabii eğer ki bir oturacak daireniz yoksa mutlaka önce bu hayat şartlarında kendinizi kurtarın, dairenizi alın veya ikinci bir alternatif olarak daire almak yerine buraya yönelebilirsiniz. Çünkü burası her geçen gün büyüyor. Akın akın göç alan bir bölgedeyiz. Havamız çok temiz. Fabrikalaşma yok. Tamamen köylü hayatı. Hemen dibimizde köyümüz var. Yumurtanız, peyniriniz, sütünüz, yoğurdunuzu, her şeyinizi oradan temin edebilirsiniz. Araç girişimiz de var. Günümüz şartlarında hemen hemen herkesin aracı var. Bütün noktalara erişim mesafesindeyiz. 3 dönüm arazimiz. Fiyatımız 5 milyon. Mal sahibiyle birebir pazarlık yapıyorsunuz. Atıl bir paranız var. Yatıracak yer arıyorsanız mutlaka arsa, tarla, zeytinlik gibi yerlere yönelin. Ha buralar sizin hoşunuza gitmiyor. Bütçeniz de 500 lira, 1 milyon gibi rakamlar. Bulunduğunuz noktalara en yakın köylerden kendinize bir yer alın. Ekip biçebilirsiniz. Zaman o devir. İş tarıma dönüyor. Ha bunu da yapmak istemezseniz biriyle anlaşırsınız, yarı yarıya yaparsınız. Bir sürü bir sürü seçenek var. Toprak benim gözümde en mantıklı yatırım. Dediğim gibi fiyatımız 5 milyon. Mal sahibiyle birebir pazarlık yapıyorsunuz. Alıcısına hayırlı olsun diyelim. Bu tür yerleri mutlaka değerlendirin.